Manisa'da askerlerin zehirlenmesinin üzerindeki sis perdesi henüz aralanamadı. Ancak terör örgütü ihtimali de göz ardı edilmiyor.
Zehir zemberek gibi cinas işliyor. Evet. Siz koyacağınız yere koyun.
Soruşturma sürerken akıllara terörist Gülen'in son dönemde paylaştığı zehirleme mesajları geldi.
Bilmiyorum. Onun bu zehirlerden sıyrılması için şimdiye kadar eczacılar, farmakologlar öyle bir panzehir ürettiklerini tahmin etmiyorum.
İzmir Adli Tıp Kurumu'ndaki sistemler yetersiz kaldı. Bir askerin şehit olduğu zehirlenme olayını İstanbul Adli Tıp Kurumu inceleyecek. FETÖ elebaşı Gülen teröristlerine yolladığı mesajlarda zehirlerinin panzehiri olmadığını açık açık söylüyor.
Ölen mezara, geride kalan da yoğun bakıma.
Akşam gazetesinin haberinde FETÖ'nün teröristlerine zaman zaman gizli mesajlar verdiğinin altı çizildi. Ayrıca Balyoz Kumpası mağduru eski Deniz Harp Okulu Komutanı Emekli Tuğamiral Türker Ertürk de FETÖ'nün zehir taktiklerine dikkat çekti. Ertürk sosyal medyadan paylaştığı mesajlarında kaos yaratmak için gıda zehirlenmesi yapmak eski taktikleri, itibarsızlaştırma saldırısı yaptığı komutanın birliklerine karşı ifadelerini kullandı.